Ee, Kürtçe yapan bir tek ben olduğum için muhtemelen insanlar da vapurda çok görmeye alışık olmadıkları için e, bir olumlu bir tepki oluyor. Denizde çalmak özellikle kış ayları benim için çok çok daha güzel oluyor. Ben kışı hem kışı seviyorum hem de kışın vapurda müzik yapmayı çok seviyorum.
Aman dilo aman dilo, derde yaret kulo. Aman dilo aman dilo, derde yaret kulo. Can eşkı avet dilo, dilo kezeb tev bu kulo. Yar bu gül ez bum bilbilo. Aman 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 dilo, aman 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 dilo, derde yaret kulo, can eşkı avet dilo. Aman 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 dilo, aman aman.
E, mesela akşam saatlerinde eğer iş çıkışı saatine denk gelirseniz insanlar yorgun olduğu için e, müzik onları biraz daha az etkileyebilir ama gün içinde e, insanlar daha çok dinliyor, e, daha iyi tepkiler verebiliyor.
Tenê hiştim ay dilî şev çima çû, wê ez kuştim.
E, mesela yağmurlu havalarda daha böyle <laughs> hüzünlü şarkılar söylüyorum. Güneşli havalarda e, insanlarda o e, etkiyi hissediyorum yani. Biraz daha hareket istiyorlar. Hareketli şarkılar söylüyorum. E, değişiyor ya. Yani güne göre değişiyor. O günkü ruh durumuma göre de değişiyor.
Dilê min jî te dixwaze bibîne, tu bi dûr ketî çavê min te nabîne. Çima rojê eşqê ewqas kin bûne, lê ev şîne dil ji her tim nabîne. Şev çû ma tu êdî hewtêlo, ez ranazêm kengî bê te xewtêlo. Xanî bûye zindan tê da ranazê, ta sibê da qîr û nalên tewtêlo.
Pandemiden bir yıl önce e, ben çok kovaladım. Sürekli soruyordum, vapur müzisyenlerine soruyordum. Alımlar ne zaman olacak, ne zaman olacak diye. En son e, bir vapur müzisyenleri alımı için bir sınav yapıldı. Ben de o sınava kaydoldum. Sınavı kazandım. O şekilde vapur müzisyeni oldum.
Tu hem gulî hem ruhanî, tu hem derdî hem dermanî.
Tu hem gulî hem ruhanî, tu hem derdî hem dermanî.
Vapurda olmasaydım kesinlikle sokakta olurdum yine. Çünkü benim vapur müzisyenliğinden önce sokak e, müzisyenliğim vardı. Ben sokaktan vapura geçtim. E, sokak da benim için çok önemli, çok ayrı bir yere sahip. Ama sokağın birçok zorluğu olduğu için vapur e, benim için daha iyi oldu. Şimdi vapurda devam ediyorum. Yani vapur olmasaydı kesinlikle sokak. Günaydın. Ne yapıyorsun? <laughs> İyi, sağ ol. Ahmet abi.
Oo Siwaro merhaba.
Süt.
Serçava, sersera.
Şani.
Saxbî, spas, kerem ke.
Evderci Medusa yancı çikolatacıya.
Bura bir çikolata
Ne? Benim müziğe olan merakım aileden geliyor. Benim babam e, müzikle ilgileniyordu. Ondan geçti bana. E, daha sonra onun sazıyla ben e, bir şeyler öğrendim e, kendi imkanlarımla. Sonra inşaatta çalışmak için İstanbul'a geldim. Birkaç yıl İstanbul'da çalıştım. E, bir gün ben öyle deneme amaçlı bir sokağa çıktım. E, deneme amaçlı başladım. İyi olduğunu gördüm. Kendimi de iyi hissettim. Sonra sokak müziğine devam ettim. İşte sokak müziğinden bugüne kadar geldim yani. Aslında benim maceram sokak müziğiyle başladı. Belki dışarıdan baktığınızda sokak çok e, güzel görünebilir e, ama gerçekten çok ciddi sorunları var. Çünkü sokakta siz odak noktasısınız. Yani siz müzik yaptığınızda orada geçen herkes size bakıyor. Yani en e, iyisi de en kötüsü de aslında sizin yanınıza geliyor. Bazen hiç beklemediğiniz anda biri gelip size sataşabiliyor, sizinle tartışabiliyor. Onun dışında zabıta sorunu var, polis sorunu var. Yani hiçbir gün bir müzisyen e, enstrümanını alıp bugün çok rahat bir şekilde sokakta müzik yapacağım diyemiyor yani.
Osmano dev loy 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 lo lo mevano.
Ya bir parçaya genelde e, parçanın orijinalini ya da işte sevdiğim sanatçı kimse ondan dinleyip e, biraz hızını yavaşlatıyorum. Sonra aynı tonu yakalayıp üzerine çalışıyorum bir, birkaç gün. Evet. Aslında müziğimin kaynağı e, çocukluğumdur ve çocukluğumda dinlediğim bantlardır. E, Yerivan Radyosu bunların başında gelir. Ben Iğdır'da doğup büyüdüğüm için e, Yerivan bize çok yakın ve aynı kültürdeyiz. E, Mahmut abi de e, Yerivan Radyosu'nun e, kıymetli Dengbeci Sayade Şame'nin kardeşidir. E, komşumdur. E, ondan da aslında çok besleniyorum. Çünkü dediğim gibi kültürümüz birbirine çok yakın. Ve ben onunla sohbet ettiğimde e, direkt çocukluğuma gidiyorum.
Hat kervanê Edenê lê dirabe, dani binya bedenê lê dirabe, dest kuştim helandim ji bo xatirê gerdanê lê dirabe, lê dirabe rabe rabe xew giranê tiş xewê rabe, bazınê destê te me, gustîla teliya te me, kembera pişta te me, aşıqê bejna te me, lê dirabe, lê dirabe rabe rabe xew giranê tiş xewê rabe.
E, sokağın çok çok güzel yanları vardı. Ben ilk başladığım zamanlarda insanların e, ilgisi fazlaydı. Gerçekten e, müzik çaldığınızda insanlar toplanıp dinliyordu ve size destek oluyorlardı. O zaman kendimizi daha iyi hissediyorduk. Motivasyonumuz daha çok artıyordu.
Deşta Mûşê lê dirabe, dest kuştim helandim li ber dara Led rabe led rabe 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 xew giranê tiş xewê
Şu süreçte artık sokak müziği biraz daha gerilemeye başlamış. Zaten bunu hissettikten sonra, bunu gördükten sonra ben vapura geçtim. O, şimdi vapurda müzik yapıyorum. Vay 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 vay. Ne haber? İyidir. Ne yapıyorsun?
İyidir valla, senden ne var ne yok?
Merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsun?
Serhat nerede?
Valla geliyor oğlum da bekliyor.
Şimdi biz Eşkina isminde yeni bir müzik grubu kurduk. Ee, Kurmancı, Zazaki, Arapça ve Türkçe olmak üzere e, bu dillerde şarkı söyleyeceğiz. Ee, Eşkina'da balık ismi. Bizim grubun bir üyesi balık tutuyor. Balık tutmayı çok seviyor. Tutturdu biz Eşkina koyalım <laughs> diye. Biz de kırmadık. Eşkina olsun dedik. Şimdi birazdan onlarla görüşeceğiz. Prova alacağız. E, albüm üzerine çalışma yapıyoruz. Benim birkaç eserim, arkadaşların da birkaç eserleri. Yani kendi e, çoğunluğu kendi söz ve müziklerimiz. Bir albüm hazırlığı yapıyoruz. Umarım e, güzel olur ki ben inanıyorum. Hem müzik kafalarımız uyuşuyor hem de eserlerimiz iyi. Böyle bir çalışmaya girdik. Bakalım devam edeceğiz. Direkt geçecek miyiz burada?
Revize ederiz oraları. Aynen. Gir abi.
Lala ciwano, lala ciwano, la penabero malik verano, tu çi digeri li dur welata, ka welatê te dayik heyrano, lolo ciwano, lolo ciwano.